Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Artık değiş diyeceğiz. Artık şu dakika itibariyle bazı şeyleri gerçek anlamda değiştirmeniz gerektiğine vurgu yapacağız. Ama dün yaşadığım bir olayı anlatayım hocam, ondan sonra başlayacağız. Bir mezun buluşması yapıldı arkadaşlar. Öğrencilerden bir tanesi, işte kurumdan mezun olan 3 tane öğrenci çağrıldı. Bir tanesi İlahiyat Fakültesi okuyor, 2. sınıf öğrencisi. Çok ilginç bir şey anlattı. Dedi ki hocam dedi, ben dedi lisedeyken edebiyat öğretmeni olmak istiyordum. Yani çok iyi bir edebiyatçı olmak istiyordum. Edebiyatı çok seviyordum çünkü dedi. Fakat dedi hocama sordum dedi. Hani ben edebiyat öğretmeni olmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Ataması yok dedi. Bak ataması yok demiş edebiyat öğretmeni. O dakika itibariyle ben bıraktım o işi diyor. O hedefi bıraktım diyor. Terk ettim diyor. Çünkü hani yapamayacağım bir iş için neden uğraşayım? Ama çok istiyordum diyor. Çok büyük, en büyük hayalimdi diyor. Ben de diyor baktım biraz annemden, biraz babamdan etkilendim. Biraz çevremden vesaire ilahiyat okudum diyor. Şimdi de çok memnunum durumdan ama diyor çok iyi bir edebiyatçı olabilirdim diyor. Şimdi buraya kadar her şey yolunda. Güzel bir hikaye, sıkıntı yok. Fakat şurası çok yaralayıcı, diyor ki eğer diyor öğretmenim diyor o gün bana yani KPSS'den atıyorum işte 99 alman gerekiyor deseydi ben 99'u alırdım diyor. Bakın burası ne kadar acı değil mi? Ben diyor 99'u alırdım. Bir kişi atanıyor deseydi o bir kişi ben olurdum hocam diyor. Kesin diyor %100. Ne yapar ne eder o bir kişi olurdum diyor. O kadar çok istiyordum diyor. Yani hocam şimdi hayatta arkadaşlar bazı böyle ufak tefek sözler, bazı engeller vardır ki sizi gerçek anlamda hedeflerinizden tamamen de olabilir bu, uzaklaştırabilir. İkinci hedefler A, B, C, D, E planı yapmanın tam zamanı. Artık değiş dedik ya, birçok anlamda değişmenin tam zamanı arkadaşlar. Aralık ayının hızla ortasına geliyoruz biliyorsunuz. Artık bir şeyleri kökünden bakın dikkat. Tam da kökünden değiştirmenin zamanındayız hocam. Yani hocam neye vurgu yapmaya çalışıyoruz? Mesela bir bölüm var kafanızda. Psikoloji okumak istiyorsunuz. İşte şu üniversite, bu üniversite, şu üniversite olur, bu üniversite olur. Tamamdır. Eğer psikoloji olmazsa aklımda şu da olabilir ya. İşte ne bileyim ya PDR falan okuyabilirim. Şu üniversite, şu üniversite. Yani bir tane A planım var. Onun kendi içerisinde 1, 2, 3, 4 basamağı var. Her biri olabilir. Bir tane de B planım var. Onun da kendi içerisinde 3, 4 basamağı var. İşte bu senin stresini ciddi anlamda azaltacak arkadaşlar. Şu an öğrencilerin büyük bir çoğunluğunun yaşadığı stresin en önemli nedeni bu. Belirlediğiniz hedef ve ona ulaşamama kaygısı. Başka hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Düşük netlerin nedeni de o, yüksek netlerin zaman zaman nedeni de o, çalışıp çalışamamanın nedeni de o, değil mi? Kimisi motive olur, motivasyonu çok iyidir, hedef uğruna çalışır, kimisi motive olamaz, hedeften kaygılanır, olup olmayacağı noktasında çalışamaz. Doğal olarak sizden ricam mutlaka bir A, B, C, D planınız olsun. Tabii ki mesleki çeşitlilikten bahsetmiyorum. Yani 8-10 tane bölüm belirlemenin de çok bir manası yok. Bir tane adam akıllı bölümünüz olur kafanızda. Onu üniversite noktasında çeşitlendirmeniz çok daha doğru olur. Ha, ikinci bir alternatif meslekse yine ona yakın yapmak istediğiniz, yapabileceğiniz bir meslek çok yerinde olur arkadaşlar. Lütfen hedeflerinizi, alternatiflerini oluşturun ve kesinlikle ama kesinlikle yani bir kişi bile seçilecekse o sen ol hocam. 10 bin ne alıyor hocam bu üniversite? Ya neden 10 bin içerisinde olmayasın? Az önceki hikayeyi duydun işte. Yani 99 alman gerekiyor deseydi ben alırdım hocam diyor. Bana demedi bunu diyor.
Ataması yok deyince ben bıraktım diyor. Doğal olarak lütfen ilk 10.000'e mi girmen gerekiyor? İşte atıyorum KPSS noktasına baktığımız zaman 100 kişi mi atıyor? Fark etmez, ilk 100'e gir. Yani hocam bir kişi bile alacak olsalar onun artık biz olmamız lazım değil mi? Bizim olması lazım onun. Hayatını ancak sen değiştirebilirsin. Bu vurguyu sık sık yapmakta fayda var. Kimse gelip de senin beynini açıp hocam içine çatır çatır bölümleri, meslekleri, şunları bunları yerleştirmeyecek. Herkes bir şekilde ya destek verecek ama daha çok köstek olacak. Bu noktada senin bir şeyler yapman gerekecek. Değiş dedik, değiş. Ne yapmamız lazım hocam? Haydi girelim artık videoya. Artık zaman kaybetmeye tahammülümüz yok hocam. Ya bismillah, aralığın ortasına geldik. Aralık bitiyor hey. Haydi haydi, uyanmanın tam zamanı artık, ocağa geleceğiz. Ocaktan sonra bir bakmışsın Şubat, Mart, Nisan bir anda arkadaşlar. Neden hızlı geçiyor biliyor musunuz? Genelde öğrenciler bu aralığa kadar çok yüklenmiyorlar. Bakın hızlı geçmesinin nedeni bu. Şimdi Ocak diyelim mesela. Ocağa kadar adam Eylül'den Ocağa kadar biraz daha böyle yani rahat çalışıyor. Biraz daha rahat, çok kasmıyor. Tabii ki kasanlar var. Onlar da zaten uçup gidenler. Çok kasmıyor adam. Böyle biraz daha rahat, biraz bakıyor, biraz çözüyor falan. Ocağa geldiği zaman dank ediyor artık. Çünkü Haziran'ı görüyor, Haziran'ı. Ocağın penceresini açtığın zaman Haziran sana oradan bir el sallar hocam. Ondan sonra diyorsun ki çalışmam lazım. Bir başlıyorsun çalışmaya. Tekrarlar, hatalar, dönüşler, gelişler vesaireler. Zaman bir anda su gibi akıp geçiyor. Çalıştığın için işte. Çalıştığın için, yani Ocak itibariyle bocalamaya başladığın için daha doğru ifadeyle. O yüzden artık yüklenmenin tam zamanı arkadaşlar. Artık zaman kaybetmeye tahammülümüz yok. Oyun mu oynuyorsun? Artık bırakıyorsun hocam. O telefonu kapatıyorsun eve girdiğin an itibariyle en az 2-3 saat ona hiç dokunmuyorsun. Doğal olarak sizden ricam oyunları artık bırakalım arkadaşlar. Birçok alışkanlığımızı bir köşeye atalım. Artık zaman kaybetmeye özellikle bugün itibariyle şu dakika itibariyle hiç ama hiç tahammülümüz yok. Artık erken kalkıyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle ne olursa olsun ne yaşanırsa yaşansın. Erken kalkmayı lütfen alışkanlık haline getiriniz. Okula gidenler en az bir saat önceden kalkıp güzel bir tekrar ya da küçük bir spordan sonra şöyle hafif bir hazırlık değil mi? Yani şöyle bir kendimizi bir gerdik açtık falan filan değil mi? Zihin olarak bir hazırlanıyoruz ufak ufak. Ya da açtın biraz kitap okudun. Paragraf noktasında ufak ufak da olsa bir faydası olacak o an için. Ya da açtın saat işte ne bileyim 8'de mi okudun? 7-8 arası bir 20 tane paragraf sorusu sığdırsan acayip faydası olur. Erken kalkmak seni dinç tutacak. Günün de harika geçecek. Bak göreceksin birçok anlamda her şeyin artık sana böyle kapılarını açtığını göreceksin. Lütfen şu erken kalkma muhabbetini bir artık gündemimize alalım ya. Özellikle mezunlar arkadaşlar. Yani dershane ve okul temposu olmayan mezunlardan bahsediyorum. Evde çalışanlardan daha çok bahsediyorum. Adam 11'de kalkıyor. Ben sana söyleyeyim. 7'de kalkmış bir vatandaş artı 4 saatle başlıyor ya. Tamam 4 saat satır satır böyle dakika dakika çalışmanızı tabii ki beklemiyoruz. Ama 4 saat içerisinde sağlam bir 2 saatlik çalışma bu 11'de kalkan adama ciddi bir darbe olacaktır. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar artık ciddi anlamda öyle 9'dan 10'dan bahsetmiyoruz. Ciddi anlamda erken kalkmanız böyle 6 civarı 7 civarı çok kötü 7-7.30. Hadi en fazla 8. Lütfen erken kalkmaya çalışınız. Erken kalkalım ki yol alalım hocam, yol alalım. Peki konuşabilirsek bir de günlük belli sayıda soru çözmenizde büyük fayda var.
Bunu lütfen alışkanlık haline getirin. Yani o kadar vurgudan sonra evet soru çözmek biraz bir basit bir vurgu gibi geliyor ama hayır. Bakın çok önemli bir vurgu var burada, günlük günlük. Gün içerisinde ben şu kadar paragraf çözüyorum. Hocam şu kadar matematiğe baktım. Şu kadar işte dil bilgisinden soru çözdüm. Tarihten de bu kadar çözdüm. İlla her birinden yüzer ben sana 500-600 çöz. Tabii ki demiyorum. Ya 20-25 tane paragraf, bir 20-25 tane matematik. Hani bileyim bir 25-30 tane dil bilgisi. Ya bir 15-20 tane tarih. Yani bunlar en azından çerez noktasında, yani bir başlangıç noktasında yapılması gerekenler arkadaşlar. Ben zaten belli bir yol aldım diyenler günlük soru sayılarında artık yavaş yavaş tavan yapması gerekenler. Çok önemli iki vurguya dikkat çekiyoruz. Artık şu dakika itibariyle hayatının sen tarafından, başka kimse değil bakın, sen tarafından değiştirileceğini unutma. Erken kalkmayı düstur edinelim lütfen. Ne olursa olsun erken kalkmaya çalışalım ki bu noktada yatış önemli tabii ki. Yani 12-1 civarı yatış gayet faydalı olacak. 6-7 civarında kalkışta 5-6 saat canavar bir uyku olur. İçiniz rahat olsun. Günlük belli soru sayısında yakalarsak şu Aralık ayını kurtarmış olacağız. Ocak itibariyle de Haziran'a biz el sallayacağız. Hocam geliyoruz diyeceğiz. Tamam. Haydi artık değiştir kendini. Değiştir hayatını.